Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bahçeye, balkona, saksıya dikebileceğiniz kolay, zahmetsiz çiçeklerden şöyle fikir vermek istiyorum. Bunlar kadife çiçeği, sarı ve turuncu. Sezonluk çiçekler, güneşi ve suyu severler. Dökülen tohumlarından bir sonraki yıl çıkarlar. Sardunyalar çok güzel, hem tohum yaparlar hem de dalından kırarak üretebilirsiniz. Komşularda, arkadaşlarda varsa alabilirsiniz. Soğuğa karşı çok hassaslar. Yarım gün güneş alan bir yere dikebilirsiniz. Çok aşırı güneşte çok gelişemiyorlar. Bakın şöyle renkleri harika. Bunlar yıldız çiçekleri. Yıldız çiçekleri de sezonluk çiçekler. Bir sonraki yıla bazen çıkıyorlar ama genelde soğuğa dayanıksız çiçekler. Soğuk olursa donabilirler. Şöyle görüyorsunuz, çok güzeller. Saksıda da çok güzel oluyorlar. Bahçeye de dikebilirsiniz. Oldukça da büyürler. Hacimli çiçekler. Karanfiller. Karanfilleri çok severim. Karanfillerin hem kokulu hem kokusuz çeşidi var. Koklayarak alın. Kokulu olanını alın. Kokulu olanı rüzgarlarla mis gibi koku saçar etrafına. Karanfiller çok yıllık çiçeklerdir. Soğuğa biraz daha dayanıklıdırlar ama aşırı don olayları oluyorsa içeri almanız gerekebilir. Ceylan gözü benim yine çok sevdiğim çok yıllık çiçeklerden. Ceylan gözü de sardunyagillerden olduğu için aynı bakımı sardunya gibi dalından çoğaltabilirsiniz. Papatyalar rengarenk görüyorsunuz. Bunların hepsi sezonluk çiçekler. Eğer hibrit tohumdan üretilmemişse çiçeğini kuruttuktan sonra tohum alıp ekmeyi deneyebilirsiniz. Begonyalar çok güzel. Bu saksı modellerini de çok beğeniyorum ben. Şöyle yoğun dikim yapmak lazım. Aynı renklerden yoğun olarak dikmek gerekiyor. Burada her birinde bir kasadan fazla begonya var. Begonyalar da soğuğa dayanıksız ve sezonluk çiçekler. Ve petunyalar. Ben petunyaları çok seviyorum. Mutlaka petunya dikerim. Böyle havaya asılan saksılar da çok güzel. Yere de dikebilirsiniz. Hem saksıda hem bahçede petunya çok güzel olur. Her sene alırım. Fesleğenler, reyhanları gördünüz az önce. Onlar da çok güzeldi. Şöyle ben bu çiçekleri böyle yoğun olarak çiçekçilerde izlemeyi çok seviyorum. Tabii eve bu kadar çok alamadığımız için eve birkaç çeşit alıyoruz. O da gözümüze çok güzel görünmüyor. Mümkün olduğunca sık dikim yaparak aynı renklerden almaya çalışmak gerekiyor. Bakın yine bunlar begonya, kırmızı, beyaz. Bu poşet saksılara dikilmiş. Çok beğeniyorum ben bu saksıları.
Duruşu çok şık, duvara asılabilir. Hem balkon duvarına hem bahçe duvarına. Fesleğenler. Bunlar iri yapraklı fesleğenler, yenilen cins. Makarna da çok güzel oluyor. Pesto sos yapmak için kullanıyorum. Ben bundan yetiştiriyorum bahçemde. Tohum yapıyor. Aynı reyhan gibi bakımı, reyhan gibi budaması, aynı her şeyi. Minik yapraklı olanları da sinekleri kovmak için alıyorum. Onlar yenmiyor. Bunlar reyhan. Şöyle reyhan fideleri gelmiş. Tohum da yapmışlar. Görüyorsunuz. Hemen reyhan fidelerinin budanması gerekiyor. Hepsi tohuma gitmiş. Reyhanı budamazsanız çok çabuk tohuma gider ve kurur. Reyhanı Ağustos ayına kadar düzenli budayıp Ağustos'tan sonra tohum almak için 1-2 dal bırakılabilir. Bunlar da sarı, siyah petunyalar, beyaz petunyalar. Sarı petunyayı da çok beğendim. Beyaz petunyaya zaten hayranım. Siyahı olmazsa olmazım. Çok seviyorum siyah petunyayı. Mutlaka her sene bir siyah bir beyaz ve diğer renklerinden alırım. Ortancalar muhteşem. Ortancalar soğuğa çok dayanıksız. Yazın bahçede olabilir ama kışın eve almak gerekiyor. Bu minik çiçekleri, çok minik açan çiçekleri çok tercih etmiyorum ben. Ben daha çok iri açan çiçekleri, kokulu çiçekleri beğeniyorum. Bakın Hüsnü Yusuf fideleri gelmiş. Hüsnü Yusuf'a zaten hayranım. Horoz ibiği çiçekleri var. Horoz ibiği aslında çok yıllıktır ama sordum, hibrit tohumdanmış. O yüzden sezonluk olmuş artık.